Eşkıya usanır, şair uslanmaz. Bütün şiirlerim bil diye gülüm. Ciğer çürüdü de kalbim paslanmaz. Geçmişin izini sil diye gülüm. Karşımda görünce içim burkulur. Ellerim çözülür, nutkum tutulur. Sen adım atmazsan yön unutulur. Bütün yollar sana gel diye gülüm. Hayata duruldum, sana akınım. Her şeye uzağım, sana yakınım. Kimsesiz akrabam, bir tek yakınım. Görme sakın beni, el diye gülüm. Kadere küserim, küstürmem sana. Keserim önünü, estirmem sana. Saklarım hüznümü, göstermem sana. İsterim benimle gül diye gülüm. Aklım sabi kaldı, gönlüm reşittir. Toplasam derdimi sana eşittir. Sevginin ispatı çeşit çeşittir. Bakma gözlerime, öl diye gülüm. Sevgidir düsturum, aşktır lisanım. İzahı mümkünüm, aşkı izanım. Acıya gülsem de ben de insanım. Yakma yüreğimi kül diye gülüm. Acıya gülsem de ben de insanım. Yakma yüreğimi kül diye gülüm.